Şimdi M R, M R e, teknolojisi neye dayanıyor? Yarı iletken, e, süper iletken teknolojisine dayanıyor. Çünkü süper iletken olmadan yedi Tesla'lık manyetik alan yaratamıyorsunuz. yedi Tesla'lık manyetik alan yaratmak için e, içinde niobium e, metali olan, niobium titanyum ya da niobium e, e, kalay olan e, tellerden yapılmış bir mıknatısının uzun olması lazım ki sıvı helyum sıcaklığına indirdiğiniz zaman, yani eksi iki yüz altmış dokuz dereceye indirdiğiniz zaman direncini kaybediyor. Direncini kaybetmesi yine bir kuantum olayı. Elektronlar dirençsiz bir şekilde istediğiniz kadar yıllarca kalabilir o şeyin içinde, devrenin içinde. Yeter ki soğuk tutun. Bu elektronların yarattığı manyetik alan bize o hidrojen atomunun hangi frekansta döneceğini bulmamıza yardımcı oluyor. Fakat her hastanenin gücü yok sıvı helyum alacak. Yani Türkiye'de birkaç yerde sıvı helyum deneyi yapan fizik bölümü var. Her hastanenin bunu uzak yerlerde, çölde, ormanlık alanlarda, uzak mecralarda nasıl yapacak? Kömür yani bizim bildiğimiz kömür. Ama aynı karbon atomu demin gösterdim, buckyball oluyor, yani top oluyor. Aynı karbon atomu bir silindir oluyor. Aynı karbon atomu bir e, soğan oluyor. Karbon soğanları var. Sonunda geldiler bir tek e, şey, katmanlı grafit. Tek katmanlı.
Tek katman.
Buna grafin diyoruz. Grafin içindeki elektronlar ışık hızıyla gidiyor. İki grafin katlamanını alıp da on derece kadar kaydırırsanız süper iletken oluyor. İki karbon atomunu alıp hidrojenle birleştirip birazcık da içine sülfür koyup o demin bahsettiğim yüksek basınç şeyin içine atarsanız süper iletken metal oluyor. Şimdi bana karbondan ya da hidrojenden metal olacağını otuz yıl önce kuantum mekanik söylüyordu. Ama bizim iki yüz elli gigapaskal'a ya da iki buçuk milyon atmosfere ya da beş milyon atmosfere çıkıp da deney yapma olanağımız olmadığı için biz bunu görmüyorduk o yıllar. Şimdi görüyoruz. Demek ki
Peki hocam yüksek yüksek basınç altında her şey zaten e, metal gibi olmuyor mu? Mesela hidrojen de metalleşmiyor mu?
işte hidrojen, ama bunu göstermek iki bin yirmi yılına geldi. Yani biz hidrojenin süper iletken olacağını biliyorduk ama bunu bin dokuz yüz on bir yılından beri biliyoruz ya da bir işe yaramıyor. Bunu her defasında kimyasal reaksiyonu yapıp yıllar sürüyor. on beş yirmi sene sürüyordu. Şimdi bir günde bu kadar çabuk.
Yani bu yüzden bu aşılar daha hızlı bulundu geçmişin aşılarına oranla.
Tabii, tabii. Ve nitekim bu alanda her sene, her iki senede bir yeni bir Nobel ödülü çıkıyor. Yani ya tıp ya kimya alanında yeni Nobel ödülleri veriliyor. Çünkü Bir, bir devrim bu. Yani kolay bir şey değil elli bin tane atomun nerede olduğunu bulmak. Bunu nasıl buluyoruz? İşte içine selenyumu özel bir yere koyuyoruz. Selenyumun dalga boyunu Henry Moseley'den ötürü bildiğimiz için onun önünde ve arkasında deney yapıp aradaki farktan atomların önde mi arkada mı olduğunu buluyoruz. Onu üç boyutlu hale canlandırıyoruz. Ondan sonra da ne başlıyor? Kuantum moleküler dinamik başlıyor. Yani biz sadece nerede olduğunu değil, aynı zamanda hangi hareketi yapacağını da buluyoruz. Yani kuantum makinesi hem tanıda hem fonksiyonda bize şey sağlıyor, bilgi sağlıyor. O bilgiler olmadan
Hocam büyük bir şehvetle anlatıyorsunuz.
bu deminden beri bahsettiğimiz dört temel varsayımı alıp diferansiyel denklemlerin içine oturtturdular. Matrikslerin içine oturtturdular ve bize bir makine verdiler. Buradan atıyorsunuz elektronları. Buradan size kuantum makinesi çalışıyor. Buradan size sonuç çıkıyor. Ne olduğunu biliyorsunuz. Bu herhangi bir şey olabilir. Hidrojen atomu neden e, bir manyetik alan içinde dönüyor? Bunu bulabilirsiniz. E, pozitron atomu neden çıkıyor da ben e, e, hastaneye gittiğim zaman kanserli hücremi görebiliyorum? Bunu buradan çıkarabiliyorsunuz. Aklınıza gelebilecek her şey bu denklemin içinden çıkıyor. Bu denklemlerin en meşhuru, yirmi numaralı slayda gidersek, herkesin kafasını güzelce karıştırmak için hazırladım bu slayı, slaydı.
yirmi arkadaşlar.
yirmi numaraya gidebilirsek, <laughs> evet.
Evet.
Bu meşhur Schrödinger denklemi. Kendisini de görüyoruz orada.
Evet.
Eğer bu denklemi patentlemiş olsaydı Schrödinger, herhalde şu anda Bill Gates'ten daha zengin olurdu kesinlikle.
Daha zengin olur muydum?
Çünkü bunun üzerinde dünya ekonomisinin yarısı var. Şu gördüğümüz denklemin üzerinde.
Nasıl hocam?
Şimdi o gördüğünüz delta şeklinde olan ters denklem bir şey söz konusu değil. Dolayısıyla bir parçacığın e, kuantum prensiplerine göre hareket eden özel elektronlar, protonlar, nötronlar, bunların hepsi kuantum prensibiyle e, prensibine uyan parçacıklar. Bunların e, uymak zorunda olduğu bu dört prensip var. Enerjinin parçacıklar halinde olması, dalga parçacık ikilemi, e, parçacıkların olasılıklar bütünü olması ve bunların e, yerinin ve hızının aynı anda bilinememesi. Peki bu prensipler bizim bildiğimiz klasik mekaniğe uymadığı için e, ne oldu? bin dokuz yüz yirmilere kadar bu Max Born ve onun gibi Einstein gibi birkaç kişinin tek elinde kaldı bu e, fikirler. Fakat sonunda özellikle Einstein çok ciddi olarak karşı çıkınca bu e, bazı yorumlara, Kopenhag'da Niels Bohr'un getirdiği bir yorum var. Kopenhag yorumu dediğimiz. E, mesela Kopenhag meşhur, bakın o yüzden hala aradan yüz yıl geçmesine rağmen biz hala Kopenhag'ı anıyoruz.
Evet.